Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşehrilerim, sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, basın açıklamamda Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dön-, yıl dönümü gururuyla Türkiye yüzyılını hafızalara kazımak adına kurumlarımızdaki gerçekleştirdiğimiz reformları ve devrimleri halkımız ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz yirmi yılda gerçekleştirdiğimiz projeler, yaptığımız yatırımlar ile asırlık eksikliklerimizin çoğunun, çoğunluğunu gidermiş durumdayız hamdolsun. Fakat yeterli görüyor muyuz? Elbette hayır. Durmak yok, yola devam sloganımız ile durmadan, duraksamadan hizmet vermeye, eserler üretmeye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Bugüne kadar yaptıklarımız Cumhuriyetimizin ikinci asrı için yap-, yapmayı hedeflediğimiz çalışmaların teminatıdır. Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak söylemimizin Cumhuriyetimizin ikinci asrı için de geçerliliğini koruyacak devamı gelecektir inşallah. Yaparsa AK Parti yapar zihniyetini zihinlere iyice kazıyacağız. Adalet Bakanlığımızda güven veren ve erişebilir adalet vizyonu ile adalet hizmetlerinin makul sürede ve etkin bir şekilde yürütülmesi için son yirmi yılda görülmemiş reformlar yaparak yeni uygulamaları hayata geçirdik. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızda bireyin, ailenin ve toplumsal değerlerimizin korunması ve güçlendirilmesi için vatandaşlarımızın yanında yer aldık. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızda çalışan ve üreten müreffeh bir Türkiye yolunda sosyoekonomik kalkınmayı desteklemek hedefiyle çalışma hayatını düzenledik ve birçok reformu hayata geçirdik. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızda halkımızın hayat kalitesini sağlıklı ve planlı bir biçimde yükseltmek, çevresel şartlar konusunda refahı en üst seviyeye taşımak hedefiyle ülkemizi geliştirmek ve güzelleştirmek için önemli düzenlemelere imza attık. Dışişleri Bakanlığımızda çok boyutlu, ciddi sınamalarla dolu bir coğrafyada vizyonu geniş ve öncül bir dış politika izliyoruz.
Girişimci ve insani dış politikamızla ülkemizi sahada ve masada güçlü kılıyoruz hamdolsun. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızda milli kaynaklarımızı önceleyen strateji, stratejimiz ile tüm enerji kaynaklarımızı sürdürülebilirlik ilkesi doğrultusunda milletimizin hizmetine sunarak son yirmi yılda bağımsız enerji, güçlü Türkiye sloganıyla pek çok projeyi hayata geçirdik. Gençlik ve Spor Bakanlığımızda spor ve sporcuyu destekleyen, bağımsız karar alabilen, sorumluluklarını bilen, farklılıklara temas edebilen, insana ve çevreye duyarlı, çözüm üreten gençlik için çalışmaları hayata geçirdik. Hazine ve Maliye Bakanlığımızda sürdürülebilir, istikrarlı, ekonomik büyümenin adaletli gelir dağılımının ve toplumsal refahın artırılmasını, artırılmasına yönelik hedefler doğrultusunda durmaksızın çalıştık. Birçok ekonomik reformu hayata geçirdik. İçişleri Bakanlığımızda şehirlerimizi dünyanın en güvenli şehirleri, ülkemizi dünyanın en güvenli ülkesi yapmak için var gücümüzle çalıştık, var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızda Türkiye'nin her bölgesini ve bütün potansiyelini milli ve ekonomik bir güce dönüştüren turizm hareketiyle milletimizin eşsiz kültürünü ve yüksek karakterini dünyaya gösterdik. Milli Eğitim Bakanlığımızda eğitim sistemimizi çağın gerektirdiği bir yapıya kavuşturmak için yirmi yılda çok büyük yatırımlara imza attık. Milli Savunma Bakanlığımızda vatandaşlarımızın egemenlik ve bağımsızlığını, birlik ve bütünlüğünü korumak için ecdadımızdan miras olarak aldığımız bu vatanı gelecek kuşaklara güvenle taşımak, taşıyarak yılmadan, yorulmadan çalışıyoruz ve çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sağlık Bakanlığı'nda herkesin sağlık hakkının korunduğu, ihtiyaç halindeki herkesin vaktinde ve kaliteli sağlık hizmetine kolayca yaşayabildiği bir sağlık sistemini kurduk. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızda ülkemizin rekabet gücünü artırmak, bilimsel ve teknolojik gelişimini hızlandırmak için son yirmi yılda yeni uygulama ve mekanizmaları hayata geçirdik. Ar Ge ekosistemini destekleyerek yerli ve milli sanayi ürünlerini geliştirdik. Tarım ve Orman Bakanlığımızda güçlü tarım, güçlü Türkiye ilkesiyle tarım ve orman sektöründe dünyada söz sahibi olmak için son yirmi yılda devrim niteliğinde projeleri hayata geçirdik.
Ticaret Bakanlığımızda ticarette ihracatımızı artıran, ithalatımızı azaltan, yerli üretim ve sanayimizi koruyan ve güçlendiren bir stratejiyi hayata geçirdik. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızda yarının ihtiyaçlarına yönelik yenilikçi çözümleri içerisinde barındıran, dünya coğrafyamıza entegre etmeyi hedefleyen projeleri hayata geçirdik. Yükseköğretimde Yükseköğretim Kurulu olarak güçlü Türkiye amacını esas alan bir yüksek öğretim sistemi inşa ederek destek vermeye devam ediyoruz. Savunma Sanayi Bakanlığımızda yirmi yılda geliştirdiğimiz yerli ve milli sistemlerle ülkemizi savunma sanayinde bir üst lige taşıdık. Geliştirdiğimiz sistemlerle yurt içi ve yurt dışında gerçekleştiren harekatlarda çok önemli başarılara imza attık. Biz yüz yılın lideri öncülüğünde yaptık diyoruz, başardık diyoruz, gerçekleştirdik diyoruz. Hayal denilenleri gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyıl manifestosunda dediği kimlik siyaseti yerine birlik siyaseti, kutuplaştırma siyaseti yerine bütünleştirme siyaseti, inkar siyaseti yerine kucaklayan, kucaklama siyaseti, tahakküm siyaseti yerine özgürlük siyaseti, nefret siyaseti yerine sevgi siyasetini uygulayacağız. Zorlaştıran olmayacağız, kolaylaştıran olacağız. İten olmayacağız, kucak, kucaklayan olacağız. Bölen olmadık, olmayacağız, birleştiren olacağız diyor, saygılar sunuyorum.